Bakalım sinir küpü ne olmuş? Sinir küpü. Selamünaleyküm. Mavili mavilim. Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı günler. Günün aydın, mutluluğun daim, huzurun bol olsun. Hayırlı Ramazanlar. Nasıl oldun?
Sağ ol.
Yatıştın mı biraz? Sakinledin mi? He? Zanak salayım mı sana?
Ya bırak şunu ya.
Niye sinirlisin yavrum?
Sinirli değilim, böbreğim ağrıyor diyorsun sana. Buram ağrıyor, buram.
Böbreğin. Yakı geçirir mi? Yakalayayım mı sana bugün?
Alacağım ben kendimi.
Ben şimdi az sonra hem ilaçların parasını ödeyeyim. Oraya kaç tane yakalayayım?
Belime yapıştıracaksın işte.
Beline mi? Ya ama boş ver. Sen şimdi ben senin aslında yakın değil de geliyor ya bu akşam. Sen oğlunu özledin. Oğlunu özlediğin için sen böyle 2 gün 3 gün onu görmeyince
Beni özlemeyen oğlanları özlemeyeceğim ben bir daha.
seni 2-3 gün
Özlemeyeceğim. Beni özlemeyen oğlanları özlemiyorsun artık. Aklım başıma geldi.
seni 2-3 gün görmeyince
Anladın mı? Geldi. Geçti borunun pazarı süreşenini diye.
2-3 gün görmeyince bir anda böyle bir afallanıyorsun.
Ya git Allah'ını seversen ya.
Ondan sonra diyorsun ki Murat, Murat rüyanda bile sabah bir şey söyleyeyim mi sana?
Bahane.
Dün değil evvelsi gün anlatayım.
Görünen dağın dibi yakın yakın.
Ben sana dün
Aynısını siz de yaş. O da yaşayacak, sen de yaşayacaksın.
bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Ha, ne?
Dün değil evvelsi gün uyuyorsun bak böyle Murat, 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 Murat ya.
Bunu da sen uyduruyorsun. Oruçsun oruç. Bunu da sen Murat diye bağırıyorsun.
Vallahi Murat diye bağırıyordun. Aynen Murat Murat diye sesin geliyordu. Bilmiyorum bu Murat
Ya bir yerden bir şeyi kurtarayım diye rüya gördüm. Belki onun içindir.
kimi kurtaracak?
Canım bırak söylemiyorum günah. Mana iyi bir şey rüya görmedim söylemiyorum onu.
He. Allah.
Sesim çıkmıyor, kurtarın onu diye bağırıyordu.
Murat'ı mı kurtarıyor?
Yok değil.
Seni mi?
Ya bırak söylemiyorsun, üstüne yormuyorsun bir şey.
Allah aşkına sen yemin ediyorum film gibi rüyalar görüyorsun.
Allah Allah.
Keşke ben de görebilsem ya.
Keşke bir korkutsalar rüyanda da seni. <laughs>
Ben rüyamda çok güzel şeyler görmek istiyorum. Ah anladın sen onu.
Güzellik yaparsan güzel görersin. Güzellik yapmasan göremezsin.
Onu bir görsem var ya. Anam. Allah.
Allah seni ıslah etsin ya Rabbi ya Resulallah.
Peki bir şey soracağım. Mukabeleye gidiyor mu?
Mukabele bak. Orada insan var diyorsun. Bak bak sana bir insan şey, nasıl bir insansın bak akşamdan da beni sinir etti. Bugün o insanların yüzüne.
Ya ben ne dedim?
Eyvah eyvah.
Ya anneciğim.
Sen demez mi bana senin oğlun intihar yok, sen neden yaptırdın teyze? O kadar insanın içinde ben 50 kişi var utanıyorum ya.
İntikar ne ya? İntikar ne? Kapağı niye açıyorsunuz? Benim kafamdaki soru. Tamam o zaman hocaya de ki. Hocam de benim oğlum de. Bir saniye bir bakar mısın yüzüme? Hocam de bir saniye. Hocam benim oğlum de. Su içmedi. Su içmemesi sebebi sadece aklında takılan bir soru vardı. Kapağı niye açtınız diye soruyordu.
Ben onu söyleyemem. Söyleyemem. Kapağı herkes açıyor koyuyor. Kapağını açıyor masaya koyuyor. De etrafta koca bir bina ortasında.
Kapağı açıp koyuyor bir de.
Herkes kapağını, şişesini açıyor, koyuyor, götürüyorlar.
Nereye koyuyor?
Masanın üstüne koyuyorlar.
Ha, masanın üstüne koyuyor. Ha, tamam. Kapağı açmadan zaten koyamazsın anneciğim.
Kapalı suyun içine nereden gitsin okuma?
<laughs> Okumam nereden mi gitsin? Kız bu. Kız nasıl bir şeysin sen? Adam ta Hindistan'dan okuyor, buradaki adamı felç ediyor.
Ya git şu.
Cuf cufçu hocayı biliyor musun sen?
Ha o da gülüyorlar orada konuşup da.
Ha, cuf cufçu hocayı biliyor musun? Bak böyle.
Hoca değilmiş ki.
Bak. Böyle yapıyor. Ben de öyle.
O adam hoca değilmiş, değil. Dolaşığın biriymiş.
Aslında tam benlik ha orası.
İşte sen onların yolundasın.
He?
Zaten aynı yoldasın.
Tam benlik var ya. Cuf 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 cuf.
Aynı yoldasın.
Her istediğinde oluyormuş.
72 millet duyuyor, daha anlamıyor.
Cuf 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 cuf.
Beni akşamdan da bunun için sinir etti, yine anlamıyor bak, yine anlamıyor. Ben oraya gidiyorum ya.
Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi annem sizin yanınıza geliyor. Annemin, ben kendi adıma sizden özür diliyorum.
Tüh.
Tamam, bu akşam iftardan sonra sizin o gönderdiğiniz, sizin o güzel güzel düşüncelerinize layık olacak bir bakar mısın bana? Sizin düşüncelerinize layık olacak bir evlat olarak o suyu tek yudumda, tek yudumda mı içeceğim? Üç yudum.
Ben senin sağlığını düşündüğüm için içine ferahlık versin.
Üç yudumda mı tek?
Herkes ne dedi? Allah hidayet versin, vücuduna sağlık versin dedi, okudu. Öyle niyete okudular.
Anneciğim bak vallahi billahi Kur'an çarpsın inanmayacaksın. Bak Kur'an çarpsın diyorum, bak ağzım oruçlu. O suyu içtim içeli bende bir hal var. Bak o anladın sen. Vallahi billahi bir hal var. İnşallah ondan değildir. O meleğe de, o dileğe de, o Ayşe'yi de, o Fatma'yı da, o gözdağını yakarım.
Yahu git, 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 git.
Eğer onunla alakalı öyle bir şey söylersen, öyle bir isim, bak öyle bir isim geçirirsen, bak tam öbürküne bir şey demiyorum.
Ya onunla bilgisi yok, git şuradan git, git.
Ona tamam bir şey demiyorum ama öbür türlü dersen, bak benim yolumu kapatırsan,
Ben öbürlü tüylü hiç akılla mantıklı onu, ya onu kim yapardı?
bak vallahi billahi ana oğluna yaparsa, ana oğluna yaparsa bunu.
Yalan konuş. Yapsam ben bu şeytana yapardım. Böyle bir şey olsaydı ben bu şeytana yapardım. O yapar böyle bir şey.
<laughs> Hey be! Yemin ediyorum kartal gibi geldi be. Kartal oturduğu yere bakar mısın? He? Oturduğu yere Allah aşkına kartalım benim be. Ya sen nasıl bir kralsın ya. Ya vallahi billahi bak oturuşa bakın Allah aşkına. Kur'an çarpsın.
Koltuğun tepesine çıkmış.
Kartal avının bekliyor orada resmen avı bekliyor. Kartal böyle pençeyi alacak, seni yukarıya kaldıracak. Aşağı bir atacak. Niye? Sesi kesilsin diye. Çünkü kartal yerken ses istemez. Cık sesi istemez. Çünkü kartalların bir amacı vardır.
Yazılı defter gibi.
Efendim, kartalların açma. Kartalların bir amacı vardır. Tamam mı? Tekrardan söylüyorum. Hocalardan Allah razı olsun beni düşünüp Cuflam pardon okumuşlar.
Ben o kadar insana yüzümü acıttım.
Tamam. Allah.
Utanı utanı. Bütün herkes insana bakıyor bir laf diyesi.
Tamam. Tamam. Döşemeci ablamıza da çok selam söyle. Allah onun da inşallah bir gün görüşürüz.
O kadın da benim yüzüme baktı öyledir ki. Bu şimdi varınca bana gülecek, ne diyeceğim ben ona?
O, demez demez gülmez canım, güler mi ablam? O candır. O hem boya battı ya. Hangi köylüydü?
Kadın kendisi boyabatlı değil, kocası boyabatlı.
Oo, Boyabatlı olsaydı sıkıntıydı. Bak Boyabatlı olsaydı laf yapardı. O laf giderdi Boyabat'a kadar giderdi. Allah'tan Boyabatlıyım. O yüzden ablamızı sevdik. Tamam enişte zaten ağabeyim de iyi bakıyordur ona maşallah. Evet. Kartal. Bu nasıl bir oturuş ya? Bu nasıl bir oturuş? Bu oturuşun bedeli kaç para? Bu oturuşun bedeli kaç para? Çok para. Sen <laughs>
Koltuğun tepesinde.
nasıl aynı Berkay gibi ya. Nasıl oturmuş? He?
Gelir bir aklını verir.
Ne yemeği yaptın Berkay'la?
Nohutlet pişirdim.
Oo, benim sevdiğimden bir de. Başka? Et suyundan pilav yapacaksın.
Pırasa pişirdim. Pırasa pişirdim.
Et suyundan pilav yapacaksın.
Evet.
Oo, tatlı var mı?
Tatlı yok, oradan alırım.
Onlar da gereken getirirler herhalde.
Şuradan gidip alacağım onu.
Yo alma. Alma.
Şu tatlıdan alacağım.
Alma. Bakalım evlat getirecek mi tatlı? <clears throat> Getirsin de bir tatlı yiyin abi. Olmaz öyle şey. Zayıfladın mı bu arada?
Sen misafir varken evde otursana götünü çaksın.
Ben arkadaşlara soruyorum. Misafir mi o ya? Ben 2 gün sonra giderim abimin yanına. Ne? Misafir mi o? Bak anne. Kartal senin hemen böyle baston almaya bakıyor. Bastonu alarken pençeyi takacak. Dikkat et. Vallahi ha buradan uçarak şu odaya kadar götürebilir seni. Uçarak <laughs> getirebilir mi? Getirebilir mi uçarak?
Ya, çok kötüyün yarabbim.
Ben zayıfladım, bir bakar mısın bana?
Midem mi ağrıyor? Kafam zayıfladım. Karnın şurası şişkin. Geçti biraz.
Gitti. Kaç kilo verdiğimi söylemeyeceğim.
Ya bırak bırak öyle kelimeler söyleme. Oruçta günah.
Höbele.
Zayıflarsan da zayıflamasan da içinde dursun.
Tamam. İçimde ne dursun?
Söyleyecekleri.
Bazen içindekileri dışarı çıkartman lazım.
O çıkaracak zaman var.
Her şeyi ama.
Herkes çıkartsa böyle olmazdı.
Ama her şey, her şey durmaz. Fazla duran her şey zarardır. Tamam mı? Bak kartal gitti yine.
Yemek yiyecek.
Neyse.
Kıza yaptıklarımın arsanın nedir yesin.
Kartalın oraya çıkışı bile şekil.
Gördün mü yaptığım şeyi?
Ne yaptın?
6 tane yaptım daha onu koymuş. Git masanın üstüne.
Bugün kızın maçı var. O yüzden bakayım.
Ay maşallah. Ya bu hanım vallahi ya. Kur'an çarpsın hanım. Neyse. Ezan okunuyor. Hadi namazınızı kılın.
Hemen namazı kıldım, anca yetiş.
Allah kabul etsin. Hadi görüşürüz canım benim. Orada namaz mı kılıyorsun?
Burada kılıttıydı.
Tamam, selam söyle ablalarıma. Hepsi tek tek ellerini öpüyorum. Hocaya selam söyle hoca. Ayrıca
Ya git git ben hoca, genç insan ben öyle bir şey diyemem, utanırım.
tamam canım benim. Sakin ol. Bavurma hemen.
Hocayı biliyorsun da hatırlayamıyorum, çıkaramıyorum.
Bavırak beni hep böyle.
Ben onu önceden biliyordum onu.
Bavırarak beni böyle hep böyle diskalifiye et.